Yaralı Kalbim yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Yaralı Kalbim dizisinde Get müşteriler için parti organize etmiş ancak gerek giydiği kıyafetler gerekse yemekler konusunda Şaşa'nın oyunlarıyla rezil olmuştu. Son olarak Şaşa Get'in palusuna bilerek basar ve Get'in sırtının açılmasına sebep olur. Get utanırken Ma ceketi ile yardımına koşar. Bu durum ikiliyi birbirine yakınlaştırırken Şaşa ve işbirlikçileri şok olurlar. Man, Get'in elbisesini değiştirmesini sağlayacaktır. Ancak Get utancından yerin dibine girer ve dışarı kaçar gibi gider. Man, Pinky'den Get'i sorar. Pinky onun çıktığını söyler. Man, Get'in arkasından gidiyor. Get uzaklaşırken onunla alay edildiği anları hatırlıyor. Dev, Naitra'ya yakınlarda Man'ın bir parti verdiğini söyler. Naitra partiye gitmek istediğini söyler. Dev ve Naitra'ya partiye giderken yolda Get ile karşılaşırlar ancak tanıyamazlar. Naitra Get'e bakar ve ilginç kıyafet der. Dev ise cekete takılır. Get sonunda bir banka oturur ve neden Man etrafına bakınırken kaçmadığını sorgular. Bu sırada yanına gelen Man'ı fark edememiştir. Man omzuna dokununca arkasına korkuyla bakar. Man neden beklediğini sorar ve gözyaşlarını silmesi için mendilini verir. Man yakınlarda bir otele gidip üzerini değiştirebileceğini söyler. Man Dev'i arar ve kaldıkları otelin anahtarını ister. Dev partiye geldiklerini ancak sekreterinle ortada görünmediğini söyler. Man sinirlenir ve böyle şakaları sevmediğini, aksi takdirde başka bir oda ayarlayacağını söyler. Man'a iki dakika içinde geleceğini söyler. Dev oraya gelir ancak Get ile karşılaşmadan geri döner. Man odaya Get ile girer ve üzerini burada değiştirebileceğini söyler. Kendisi de dışarı çıkar. Get odanın içinde çiçek yaprakları gören Get, Dev'in ona çiçek serptiğini hatırlıyor. Ayrıca bir çift gözlük fark eder ve Dev'in gözlüğünü anımsar. Onları hemen bırakır ve Dev'e ait olmayacaklarına kendini ikna eder. Get odadan çıkar ve Man'ı Dev ile birlikte görür. Dev'in arkası dönük, onların kardeş gibi olduklarını düşünür. Dev sekreterle sonra tanışırım deyince Man sinirlenir. Dev şaka yaptığını söyler ve partiden ayrılır. Get oraya ulaştığında Man ile birlikte yürürler. Man Get'i bırakacağını söyler. Ancak yaralı Get kendisinin gideceğini söyler. Ona yardımsız yaşamayı öğrenmeme gerek diyor ve bunu Man'ın sürekli hatırlattığını söylüyor. Man evet ama şimdi farklı diyerek onu götürmek ister. Get partide nasıl rezil olduğunu ve Man'ın da rezil ettiğini söyler. Rahul'un onunla dans etmek istediğini hatırlatır ve ona tokat atmak istediğini söyler. Man ona ben de kızgınım diyerek Get'i destekler. Get yalnız yaşamak zorunda olduğunu ancak Rahul gibi çakalların her zaman olacağını söyler. Man ona bakarken Get uzaklaşır. Yaralı Kalbim bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.